Bil, köpek! Anneciğim, masanın üstünde pasta vardı gördün mü? Ne bileyim ben be? Senin pastanın bekçisi miyim çilekli pastanın? E, çilekli olduğunu söylemiş miydin? Ee, genelde pastalar çilekli olur ya, onun için söyledim. Hah! Benim uyumam lazım. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Pakete bir şey olmadı mı? Getir, getir. Bir şey olmadı babacığım da yol boyunca söylemedin ne bu? Yavrum görürsünüz akşam ne olduğunu anlarsınız. Aa! Ay. Aslancığım bunların içinde ne var çok merak ettim. Ya akşam olsun göstereceğim hadi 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 kuralım. Hadi. Eyvah az kaldı. Hadi hadi hadi. Kükür aslanım hayır hayır yok. Bu gece hayır halim yok. Damat ezmesi? Neredesin? Kış uykusuna mı yattın? Mahide Hanım konuşmalarını çok itici bir itham. Onu söylemek isterim yani. Kusura bakmayın. Aslan! <laughs> Baba, süpersin. <laughs> Gülesim geliyor. Tamam <laughs> <Eyvallah. gülüyor> <laughs> <laughs> Gerçekten layığını bulmuşsun penguen gibi olmuşsun. Rüst. <laughs> ah. Rüst. Sabahtan akşama kadar sana mı bakacağız be? E ne yapalım? Bugünlük idare edeceğiz Valide Hanım. Başka yapacak bir şey yok. <laughs> ne yani? Şimdi de... Bir şeyler yapsam, sen bana karşılık vermeyecek misin yani? Vallahi şimdilik öyle görünüyor ama ileride ne değişir belli olmaz. Bir anda bu defterime bakmam lazım benim. İyiymiş kubatım, o zaman sıkı dur geliyor. Kubat, ben seni aldattım. Hey! Anam, az burnunu kırarım ya. Ah! Ah ya, ah! Vallahi geçenlerde kapıya çarptı başım. Öyle aldattım seni, salak kubat efendi. <laughs> Kızım bak adamı hasta etme. Bu şekil konuşma. Sağ buradan bir... <laughs> Ay ya, ah. Vallahi hasta ol. Geçenlerde sen uyurken böyle kulağına örümceği sokuverdim. Kubatım. <laughs> Ahamda kapı. Kapı çalıyor bak. Buyurun, buyurun, buyurun. İyi akşamlar efendim, iyi akşamlar. İyi akşamlar. <laughs> Merhabalar Aslan ben, memnun oldum Ahsen'in babası. <laughs> <olsun. gülüyor> ee, ben de Şinasi efendim, çok memnun oldum tanıştığımızda. Efendim, eşim Şaziye. Memnun, memnun oldum. oldum. <laughs> Merhaba kızım, Ahsen. Bahsettiğin gibi çok asil ve çok güzel ailen varmış. Ee, o asalet benden geliyor tabii. <laughs> asalet, memnun hmm. oldum efendim. <laughs> Teşekkür ederim Ülker teyzeciğim. Ee, Lale, kardeşlerim. Ay, bizimkiler bu modern ve kibar aileyle tanışmak için resmen koştular. Bir otursak çok iyi olacak. <laughs> Ay. Aa, aa, aa. Kim bunlar ya? Ay bu jü -jü. Ay, Yani Jül'ü de kardeşim olur kendileri. Ha. Ha. Ah, senin misafirleri geldi, okul arkadaşı, ailece geldi ya. Anladın sen? <laughs> Aa, o da bizim baldızımız. Erkek arkadaşı, İngiliz lordlardan. Ne? Ay ne saçmalıyorsun kız? <laughs> Gidi kayol. <laughs> Ayakta kaldınız. Ee, şöyle buyurun, yemek yiyelim. Buyurun. Buyurun hanımefendi, buyurun. Hanım efendim, buyurun. Ne? Sen değil. A -a. Buyurun. <laughs> Beni bir evlat... Geç yavrum, geç çocuğum. Vallahi bütün gücümü toplayıp sana da dalıyorum. <laughs> ah ya! Ops! Ne <laughs> yaparsın oğlum? Bana dalar mısın? Beni döver misin abisi? Abisi de beni döver misin? Ne yaparsın? Hırpalar mısın beni? Ne yaparsın? Ne yaparsın? <laughs> Anam! Kız sen ne kadar güçlenmişsin ya? He güçlendim. He ne yapacaksın kubatım? Evlilik müşterek. Bugün sen rahatsızsın. Bugün senin yerine ben dövme işlemini gerçekleştiriyorum yani. Ya iyi ki varsın. Ne kadar güzelsin, ne kadar tatlısın. Biricik karım benim. Sağ ol ya. O zaman vuruyorum. sıkı dur kubatım. He vur. Geliyor Osmanlı Güzelsin Beşi. Yani. <laughs> ya kızım ne yapıyorsun ya? Bari biraz yavaş vur. O zaman uçan dekmek de geliyor kumatım. Kesin. <laughs> <laughs> Biricik karım benim. Ne güzel vurdu <laughs> ya. Çok kuvvetlendim kumatım ben. Çok modern aileyizdir biz Şinasi Bey. mı söylüyorum bak. Yani bizzat kendim ben, benim çocuklarım şu anda... Olympus'a gitseler, Yemin ediyorum kendim yolcu ederim. Gözümü önüne bakmam bile o derece yani. Atma, atma Cafer. <laughs> e, o zaman bize müsaade diyelim babacığım. <laughs> Boynunu kırarım seni. Ah sen, muhteşem bir ailen var. Çok kibar ve sevgi dolu. Teşekkür ederim Lale. <laughs> Öyledirler. Aslan Bey, gördüm gördüm de sizin kadar genişini görmedim. <laughs> ah, gömecek şimdi adamı. <laughs> Ay, kapat gözlerini Peter. Close your eyes Peter. Efendim müsaade edersiniz, çok özür dileyerek söylüyorum. Yemek sonrası soda niyetine bir müzik dinletisi sunmak istiyorum, pardon. Ne yapıyor bu? Davul mu çalacak? Efendim kusura bakmazsanız bu benim kendi özel zevkim her yemekten sonra böyle bir dinleti yapmadan duramıyorum Yani. Duramıyorum artık. El alışkanlığı ya. Ay. <laughs> Ay yok artık. Daha neler. Ah sen, muhteşem bir babam var. Dolu dolu. Eh, ben biraz bahçeye çıkacağım. Yemek sonrası hep çıkarım da.